Bulduk. Nerelerdeydin sen bakayım? Sabahlardan mı biz seni bekliyoruz.
Kestaneyle uğraşıp dururuz bu sıralarda ya.
Neler ettin kestaneye? Hangi kısımdasın?
Ee, hem çırptık hem topladık.
Çırpma kısmında da görevlisin öyle mi?
He, hepsinde görevliyiz biz.
Şimdi Ali abim, ben buraya gelmeden önce senin namını duydum muhtardan. Senin sesin pek güzelmiş.
He. Güzeldir canım. Ha, öyle sesimiz iyidir Allah'a şükür.
Zaten kestane havası olunca hep insanların sesi güzel oluyormuş. Muhtarım da sesi pek güzeldi.
He.
Diyor senden güzel bir türkü alalım biz.
E, e, ilahi söyleyiverem ben size.
Ne istersen, ne istersen.
Annemin hayali geldi karşıma, söylediği sözler geldi aklıma. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem ararım seni. Giydiği gömleği aldım koynuma, özledim annem ararım seni. Yavrum canım diyerek büyüttün beni, ninniler söyleyip uyuttun beni. Geceleri kalkıp doyurdun beni, özledim annem doymadım sana. Geceleri kalkıp doyurdun beni, özledim annem ararım seni. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Medine yoluna vardım, can Muhammed'i aradım. Onu görmekmiş muradım, Medine'nin yollarında hu. Yollarında, yollarında güller açmış ravzasında. Medine bakar Mekke'ye, gönül onun sevdasında hu.
Ay Ali abim sen ne edip durursun? Sabahtan beri beklediğimiz kadar varmış muhtarım. Evet sevgili izleyenler, Ali abimi duydunuz az önce, benim tüylerim diken diken oldu. Şu anda bizi izleyen birçok izleyicimiz de aynı olmuştur. Ali abim ağzını sağlık.
Teşekkür ederiz biz de. Size sağ olun.